Kabaca yüzde sekiz ila on beş. Bu konuda bir anekdot paylaşmak isterim. Sağ yün koyunculuk çalıştayı düzenlemişti. O çalıştaya Tarım Bakanlığı araştırıp e, böyle sunu da arz ettiğim zaman olmaz ya, olmaz ya ağırlıklı değinmek istiyorum. Bu da yünün yüzde kırk beşini teşkil ediyor. Ama maalesef ülkemizde yapağın ancak yüzde beş ila onu yıkanıp arıtlar ve oranda olduğu bir, bir, bir yapı, kir adını verdiğimiz bir yapı. O farmakoloji, kozmetik ve otomotiv sektörlerinde kullanılıyor. Yani şöyle biz e, e, romatizm, romatizmal ağrı kesici olarak kullandığımız pomatlar, domuz yağı kullanılıyor. Bunun tek sebebi ülkemizde yüz bin ton üzerinde
KOP Bölge Kalkınma İdaresi olarak kalkınmanın yereldeki unsurlarına yönelik projeler geliştirmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda yereldeki ürünlerin daha katma değerli hale getirilmesi projelerimizin, çalışmalarımızın önemli unsurlarından biri. Bölgemizde ciddi anlamda küçükbaş hayvancılık potansiyeli var. Aynı zamanda ülkemiz de bu alanda ciddi anlamda katma değer üretebilecek yapağı eldesine sahip. Ne var ki bu eldeyi doğru ve verimli kullanmak noktasında bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Biz bu durumları tespit etmek üzere Yün ve Nanoteknoloji adı altında bir çalıştay düzenledik. Söz konusu çalıştayda dört farklı çalışma konusu üzerinden yünü, yapağı değerlendirmeye çalışacağız. Bu çalışma konularından birisi yünün nanoteknolojik olarak kullanılma unsurları, savunmadan sağlığa, medikal araçlardan pek çok yalıtım malzemesine kadar yün her yönde, her alanda kullanılabilir kıymetli bir ürün. Fakat ne yazık ki ülkemizde bu kıymetli ürünün katma değerli hale getirilebilmesini sağlayacak unsurlarla ilgili gereken altyapı oluşturulamamış durumda. Bölge Kalkınma İdaresi olarak biz bu konuyu esas alarak bu noktada bir farkındalık oluşturalım ve gelecekte hem Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak hem Bölge Kalkınma İdaresi olarak bu alanda yapılabilecek olan çalışmaların altyapılarını oluşturarak ve gelecekte bu yönde ilgili bir projeksiyon belirleyerek yatırımlarımızı bu alana sevk edelim istiyoruz. Kırsalın önemli unsurlarından biri hayvancılık. Hayvancılıkta katma değerli üretim, hayvancılıktan elde edilecek gelirin daha değerli hale gelmesi için önemli. Biz burada sadece küçükbaş hayvancılıktan et elde edilsin, etten gelir elde edilsin veya kısmi olarak sütten gelir elde edilsin istemiyoruz. Yapağı bizim hem doğal hem sağlıklı hem verimli bir ürün olması, pek çok sektörde pek çok alanda kullanılabilir olması açısından değerlendirdiğimizde kıymetli bir ürün. Bizim bugünkü çalıştayımızdaki amacımız o kıymetli ürünün eldesini daha fazla Değerlendirebilmek, katma değerli hale getirebilmek ve yünden ana üretici olan, küçükbaş hayvancılıkla ilgilenen köylerimizin, çobanlarımızın da kıymet elde etmesini sağlayabilmek. Amacımız kalkınmayı tabana yaymak ve bölgedeki, yereldeki sorunları gidermek. Bu anlamda sanayi ile üretimi bir araya getirmek, konu yün olunca bizim açımızdan çok daha basit, çok daha kolay, çok daha kıymetli oldu. Çünkü yün yapağı çok kıymetli bir ürün. Her alanda, her sektörde kullanılabilecek bir ürün. Bizim için bu anlamda o üründeki kıymeti fark ettirebilmek ve endüstriyel anlamda değerlendirilebilir hale getirmek. Bu çalıştayın amacı da, sonraki çıktısı da inşallah bu olacak diye düşünüyoruz. Bölgemiz için, hem üreticilerimiz için, hem sanayimiz için, hem de bölgemiz ve ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
KOP idaresinin iradesinin aklına sağlık. Güzel bir şey olmuş. Açıkçası kendi üzerimde hep yünle gezdiğim için insanlara e, yünün üzerinizde her daim olabilmesi, e, neden olması gerektiğini, binaların, evlerin, yaşadık, yaşadığımız yerlerin yalıtımlarının dahi yünle olabilmesi, sağlıklı nefes alabilir, sağlıklı hareket edebilir bir fiziksel koşul oluşturmanın öneminden bahsediliyor. Aynı zamanda da ekonomik değeri olduğu söyleniyor bununla ilgili. Ee, hem küçükbaş hayvancılığın yaygınlaştırılması hem de küçük ailelere bu işlerin yaygın olarak verilmesi tabiatın daha çok korunması anlamında büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani en geniş yüz ölçüme sahip Konya, insanlar sadece bozkır olarak bilir. Dağları da var, gölleri de var, <laughs> vadileri de var, Tuz Gölü de var biliyorsunuz dibinde, yakınında. Ee, sekiz tane ili birleştirmiş. Gerekli Çevre Şehircilik Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı, ilgili üniversitelerin tıp ve veteriner hekim fakültelerinin bir araya gelip bir orkestrasyon şeklinde bağlantılı çalışması muhteşem bir şey. Bunu gördüm. İnşallah e, hem sadece insan değil, tabiatın üzerinde yaşayan ve altında, toprağın içinde yaşayan bütün canlılar için faydalı olabilmesi dileklerimle.
Yün lifinden devam edelim. Yün büyüyen, doğal, canlı ve akıllı bir liftir. Nefes alır, nemi tutar. Bizim hayatımızda da yün işte en başta keçe, çadır, ip, külah, palto, dini kıyafet. Bu yer alma durumu kısmen diyelim ama bu çalışma, bu işin startı beri e, Halk Evinde Küçükbaş Hayvan Islahı Projesi diye bir projede çalışıyorum. Gökçe, bu arada topladığımız yün numunelerinde şunu gördük ki en kaba yüne sahip yüne sahibiz. Evet, koyun yünün ısı yalıtım özelliğinden bahsedelim.
O kaybeden değeri tekrar gündeme getirelim, daha değerli hale getirelim. Geçeceğiz. Birbirinden değerli isimler birazdan sahneye çıkacaklar ve e,
Konu.